Konuşabilirsin anne.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bacılarım. Gelin soğan dikiyorum size, soğan koyayım da yiyin. Yemeğinizin yanında yiyin. Kışın yemeklerinize doğran kıska dikiyorum. Gelin yiyelim arkadaşlar. Gelin. İş dost sağ olsun komşularım, arkadaşlarım bana tarla verdi, yer verdi. Oraya geldim oturduğum yerde soğan dikiyorum. Rafet de billedi, ta kerdi yaptı. Dikiyorum arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Kışa hazırlık arkadaşlar. Yarın gübre atarız. Bu yarın şöyle şöyle soğan olur. Koca koca bak şöyle şöyle bak bak. Yarın bu büyür şöyle şöyle soğan olur. Yumruk gibi arkadaşlar.
Dünya ben kız kaldım onu alma, o kara tohum gibi erkek olur dedi.
Yo yo ufak soğan iyi olur. Soğuk lan. Soğuk bak hele ki yaş toprak. Arkadaşlar. Soğan dikiyorum arkadaşlar. Kışın yiyeceğiz ne yiyeceğiz?
Laylonların ne giydin ayağına?
He, kış gel, yarın kış gelir. Şimdi he, Mart'ın şeyinde gayrı.
Yaz ya.
On, on ay Mart'ın on dokuzu. Şimdi soğan kıska dikilir. Ondan patates ekilir. Ondan sonra maydanoz tere marul ekilir üstünden inmiyor yeşillik arkadaşlar. Ondan sonra akpakla, yeşil fasulye Mayıs'ın on beşinde ekilir. Salatalıklar da o zaman ekilir. Domatesler dikilir o zaman. Şimdi bu soğan dikilir arkadaşlar. Şimdi bu soğan ayı.
Ayağın altında alırdık anne.
Dikeceğim de arkadaşlar.
Selamun aleyküm kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza, bahçemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Soğan dikiyorum arkadaşlar. Ne öğrenelim.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız değerli izleyicilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin, dertler verip dermanlar aratmasın. Kıymetli değerli izleyicilerim, biz de vallahi bugün soğan dikiyor arkadaşımın evinde, iş arkadaşımın hayatında.
Allah razı olsun verdi yerini.
Ondan sonra bana azıcık yer verdi. Soğan dikin diye Allah bin kere razı olsun. Ben de kız kaldım. <clears throat>
Getirdim de.
Kız kaldım arkadaşlar. Dikiyor bağlı incilik. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? Kuru soğan olacak arkadaşlar. Salataya, yemeğe, kışlık soğanı.
Kışa soğan. Kış soğanı.
Değerli izleyicilerim, kışlık soğanı.
Yemeklere doğrarız ben bunu biz.
Kışlık soğanı dikiyor arkadaşlar.
Bu büyür, soğan olur. Şöyle şöyle pazarda alıyorsunuz, o soğandan olur bu.
Hani sık dikmeye yok mu?
Yo yo gübre attın mı bu öyle öyle büyür sık olur mu? Şöyle şöyle büyüyecek o. İki nedir güverir yaş toprak ya. Car car gübre.
Bir de pancar kupresi.
Doğru gübre atsan yine olur. Şöyle şöyle olur. Yumruk gibi be.
Pancar kupresi olsa bir de.
Ha, o üst altına atardık. Şimdi olsaydı bir gübre. Bilderken atsaydım toprağa. Nasıl kapkara kararırdı.
Yok ya onu şey derek anne.
Yok, şeker gübre atsaydın altına.
Deseydin getirirdim.
Bir kilo alsaydı sepseydik diye.
Ne bileyim ben.
Gayrı suyla verelim. Sularkan verelim.
Öyle işte takipçi izleyicilerim.
Bırakın
Sizler ne gördünüz, ne yaptınız? Gayrı tarla işler çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü?
Gari bağ göz açılır.
Şöyle göstereyim.
Bağlar fidanı.
Sizlere şöyle arkadaşlar bakın.
Ondan sonra
Gördünüz mü? Kıymetli takipçilerim, can dostlarım.
işler çıkıyor.
Ben bugün iş arkadaşımın ta bayağı uzak. Arkadaşlar bizim evle buranın arası.
Bir, bir şey yarım saat var.
Ondan sonra bayağı var. Ondan sonra şöyle dedim bu on dedim kıskayı dikelim.
Biz koyun içinde bunlara boşlarını kalkarız.
Ondan sonra arkadaşlar annem çalışır vallahi maşallah, bakın arkadaşlar.
Ah, hasta olmazsam.
Değerli izleyeceğim, gördünüz mü? Şöyle göstereyim.
Ya. İş görülecek. Ya. Görünmez.
O değil.
Düğme mi ya? Görünmez ki. Kapat biri.
Niye kapatayım? Çekiyorum ben, ne yapacaksın sen, dik.
Ha. Benime çekiyorum işte.
Ee, çek, çek, çekiyorum ben, sen dik konuş.
Konuşacağım işte.
Ne olacaksın? Çukurlaştırdın ama oturduğun yerleri.
Olsun o yarın kalkar. Yağmur yaşıydı mı kalkar.
Niye öyle serpiliyorsun?
Nasıl ki kertik kurtuk olur öyle sulanır mı? Öyle kertik kurtuk olur, düz duracak. Suyu gördün mü düzce durur. Gübre atacağım o.
Bir tane soğan çıkar mı?
Ne diyoruz o kız? Bir tane ki azıcık kısa ettik de bildir. Asa Arve'nin ne yana öz halimemin öldüğünü görmez çizgilara da iki tane kısa soğan çıktı öyle öyle. İki kasa. Emine ablan götürdü bir kasası eve kaldı.
Öyle işte değerli izleyicilerim.
Ya. Ha.
Ev alma, komşu al, e, merhaba ettiğin arkadaş böyle olacak arkadaşlar işte vallahi.
Adam adamdan konuşur adam. Adam adamla konuşur. Adam adamın kıymetini bilir. Adam
Adam bilir adam kıymetini, saraf bilir sarı altın kıymetini, kıymetli takipçilerim.
abi. Adam adamla konuşur. Adam adamın yanına varır.
Vallahi adam adamı yemez, adam adamdan zarar gelmez.
Adamın eti inmez, konu giyilmez. Adama insanlık lazım. Ya. Önemli insanlık. En önemli insanlık. Gördün mü işin nesini göreceksin? Ee, bir dakikada bir sürü iş görürüm ben. Hasta olma. Oturdum da görürüm ama kendine yapamıyorum. Ellerim görür.
E, korun.
Görürüm.
Oturunca vezir kalktın ilezir.
Ha, öyle iş göremiyorum işte, ayakta çalışamıyorum.
E, tırmanlarda yayılırlar, havrattan sayılın işte.
Hayatı pece, hayatı pece süpüremiyorum.
Ne hayatı süpüreceksin, ne hayatı süpüreceksin, süpüreceksin.
Ha bu kadar oturuyorum bir de gidiyorum.
İyi canım, ona da şükür, ne öğreneceksin?
Evet, şu yana dönüyorum.
Buna da şükür.
Dönüyorum şu yana. Kolum ağrıdı.
Dik oralar dik ha.
Ha şuranı dikeyim bir de.
Dik oralara oturduğun yerde.
Gördünüz mü kıymetli takipçilerim? Rahime teyzeniz dikiyor vallahi.
He. Onlara vereyim gelsin de yesinler. Şurada pek olur, suyu içti mi ya pancar gibi bir devrilir. Şuralarda. Şu küçük nasıl olur böyle.
Kuyudan suluyor yazık, ne yapsın?
Gördün mü bak. Heh. Al.
Diktik vallahi, gördünüz mü değerli izleyicilerim, dostlarım, arkadaşım. Havada bir güzel.
Maşallah maşallah.
Vallahi havada nasıl güzel, dallarda çiçek açıyor.
Heh.
Keşke soğuk neye almasak yeri tekrardan arkadaşlar.
Almaz inşallah oğlum, almaz.
İnşallah almaz da bu sene meyvelerini yeri, kayısıları, çağlaları neyi.
Hiç elmalar ne olsun, kayısılar ne olsun, armut olsun milletin.
Arkadaşlar. Ne?
Dağda taşta olur herkes alır yavrum, Allah soğuk karları vermesin.
Neyi?
Dağda taşta olsa herkes alır parasıyla diyorum yavrum diyorum.
Olsun canım. Keşke soğuk almasa da iyi anne.
Herkes olsun yavrum. Tabi canım almaz inşallah. Ki kar yağmazsa almaz. Yağarsa alır.
Kar yağınca mı alır?
He lan.
Yağmanca almaz mı?
Heh. Böyle bulanık oldu mu almaz. Kar yağarsa alır.
Keşke yağmasa da almasa.
İnşallah yağmaz ya. Yağmur yağsın, kara bakma. Yağmur iyi olur.
Nasıl hep de domurcak olmuş. Ee.
Hep hep arı götü görmüyor musun?
Allah'ım kuru ağaçlara can veriyor anne. Anne.
Ey, Kur'an aşırı can veren Allah. Arı götü olmuş hep. Kurban.
Vallahi.
Ya Allah'ın takdiri. Her şeyi bilir Allah. Bir kılını yaratama evladın da. Onu Cenab-ı Allah yaratır. Biz bir şey yapamazdık.
Tabii.
Hı?
Değerli takipçilerim, gördünüz mü Rahime teyzeniz vallahi maşallah dikiyor ıskayı. Gerdiği yaraladı.
İşin nesini göreceğim. Bu taşlarını çiçek çiçek. Hı.
Ne kadar var anne, daha kıska var mı?
Bir kere kıska kaldı. Toprak oldu elim ayağım. Dağların dibine ev yapmışlar iyi.
He, her tarafı ev, kayalar, dağlar hep ev.
Ev olmuş buralar. Evvel buralar ekin ekerlerdi arkadaşlar.
Ne ekini kız?
Buralar ekin tarlasıydı.
Ya taş oralar.
Vallahi nasıl ekin olur, nasıl buğday kahadı buralar. Buralar innaya mevkusu diller buralara. Buralar şeyin, bu, öğrenin boyun diller buralar. Boğaz.
Ne, ne var mı sizin tarlanızda burada? Ne ekini ekerdiniz ta buralara?
Ya onun bunun tarlasını ekerdik, ortak ekerdi ağam. Buralar şura Feriz'den yani şu boş yer. Ya Feriz'den o, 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 kamış biten giden, şey biten giden.
Değerli izleyicilerim, gördünüz mü Rahime teyzeniz burada ekinde işlemiş.
Çok ekin işledik ilin tarlalarında buralarda. Anam babam ekerdi ilin tarlalarını. Kendimizin de var canım, şu ileride sattı ağam. Düğün derken sattı dayın düğünde.
Dayın düğün oldu ya.
İyi lan vallahi kız kayda diktin ana.
Çarptı dayın düğünde.
Ne kadar var da var mı?
Şu bizi koşa aldım. Kız kadar anca gitti.
Gitti mi kıska?
Ee, anca.
İyice çok arttın buraları hep.
Lan o yağmur yağdı mı kalkıvırır çok üşüder lan, biter lan. Kalır mı o? Hani öyle hani büyük laylon şeyine ne ayakkabına ne tarlaya gelir mi lan? Ne diller adama?
Arkadaşlar gördünüz mü? Rahime teyzeniz ne diyor bak. Ben hanım miyim diyor.
Baksana ayağıma laylon hani. <laughs>
Tam organik köylü karısısın anne.
Neyim ya? İlaçber çocuğuyum ben. Her şeyi bilirim. Ha ekemem gidemem ama.
Ne kadar kaldı da?
Niye?
Bakayım bir kıskana.
Kıskanıyor arasın lan.
Evde sonlandıralım diyeceğim. Evde devam edelim diyeceğim.
Koşan dikeceğim.
Sonlandırayım da.
Ne bileyim dikiyorum. Gelin yallah yiyelim bacılarım. Gelin. Ne olacak sanki ya?
Anne bu yana dön de konuş.
İyi.
Bu yana dön de konuş.
Ama dikiyorum boş değil nasıl dikeyim o yana dönüyorum.
Öyle mi?
Ona dönemem. Kıskayı bu yana dikiyorum.
Tam fazla sık dikme.
O sık olmaz lan.
Bövmez.
Pancar gibi he. Öyle öyle olur. Netin sen? Şu boş illerde nasıl yarın kokar? Olmaz olur mu lan? Hı? Nasıl olur? Siyrek siyrek iyi olur. Çok sık kötü olur. Sık siyah.
Sirek iyi mi olur?
Tabi siyrek iyi olur. Evet tapana saç aldık. Çağım sürerdi tarlaya serperdi kıskayı tarlaya.
Tapan ney?
Tam ta tane şey diyor, tarla düzeliyor tarlaya.
He.
Töncer abi. Sürdü mü serperdi, üstüne tapandan çekiverirdi. Görüneneni banamızına basar giderdik.
Tapana saçardınız.
Nasıl soğan abi? Şunun gibi bir soğan olur. Tapan iyi olur.
Hmm.
İyileşmerim ben gördüm her şeyi bilirim.
Arkadaşlar annem gelin tarlalara çok ekerlerdi.
Babamın malı var. Yüz dönüm ekin kaldırırdık. Yüz dönüm buğday ekerdi. Benim babam yüz dönüm. Nohut, pakla, mercimek, pırçak, ulaf, çavdar, kırmızı şaman, ak buğday, ziraat buğdayı, kırmızı kamçı. Ondan sonra ziraat arpası, yazlık arpa, güzlük arpa ekerdi benim babam. İleşberiydi. Yüz dönüm ekin ekerdi.
İyi.
Ya öyle ekin ekerdi. Bir ay ekin, iki ay ekin işlerdik. Bir ayda, iki ayda harman kaldırırdık, üç ay. Kafamızı uyuyamazdık işten. Boş durmazdık ki.
Hinci ne var kolay.
Şimdi avratlıklar koray, samanlıklar seray. Ya öyle öyle değildi.
Neyse değerli izleyicilerim, dikti kıskayı, evde devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın, görüşmek buluşmak üzere. Allah'ıma emanet olun. Evet kıymetli takipçilerim, değerli izleyicilerim, tarladan geldik. Vallahi babamla zobayı çıkardık, babam zoba çırpıyor arkadaşlar. Değerli takipçilerim, yaz geldi diyor, yine zoba var daha. Vallahi bu zobalardan ne zaman kurtulacağız? Kolay gelsin.
Baba, yama tülü getir hele.
Neyi?
Çile.
Selam ver bir arkadaşlara.
Arkadaşlar, işte kanaverle dairede oturursunuz siz, bu, bu işleriniz olmaz. Biz köy yerinde bunu şöyle çırpacağız. Çırpmadığınız yanmıyor. Koku yapıyor.
Baba şu şey var ya, büz değişecek, büz büz büz. O büz var ya, o büz telle diyor, bunu zobanı dolduruyor.
Pil yok burada götürmüşsün. Pil yok burada. Pil yok.
Arkadaşlar öyle işte, gördünüz mü?
Sen mi koydun? Burada yok evde.
Anlat bakalım be.
Evde yok. İçeriden gelen yok evde lan.
Değerli takipçilerim, gördünüz mü zobayı vallahi daha temizleniyor.
Evde yok.
Şöyle bakın.
Gitti aradı mı? Yok evde yok onun.
Til getirmeye gidiyor arkadaşlar.
Peki bir kere bak benim.
Değerli takipçilerim. Anne ben Aşko'ya gidip geleceğim. Ümüş ablayla. Ümüş abla dedi Aşko'ya gidip geleceğim.
Kime?
Ümüş abla bir gidelim dedi de tamam dedim.
Şey, koca kaynatmasına mı? Ha. İyice ha sobayı da aksaydık.
Ben senden ne istedim?
Değil mi?
Şu tili şu. Görmem kocuğun ya.
Ha. Ben de şelyanı sarım o yok.
Lan bir Allah'ını söylesen yeter.
Arkadaşlar yine doğuşuyorlar. Doğuşun ucundan tutuyorlar.
Sobayı da böyle bir lan.
Lan ben til istiyorum, o da diyor ki yok diyor ama bak.
Ne o?
Zoba tili, zoba.
Soba boru temizliyor.
Zoba, boru temizleyeceğim.
Neyle temizliyordun anamdan tel istiyorsun da sen?
Bu ne lan?
İçini içini boruları.
Ne ne?
Kaldıracaksın, geri kuracaksın.
Raciyam lan ne olacak lan yarın?
İçini şişmiş ha.
Kış geleli üç kere.
Yüzün içine soktu o kili. Şöyle yüzün içine bir kalksın.
Ne?
Yüzün içine soksun o kili de bir kalksın içine.
Anla büzün içine girmez bu til be.
Girer girer. Şöyle topla ağzını.
Kırılır o, kırılır.
Vallahi girmez. Girmez.
İçinde kırılır vallahi.
Girmez lan girmez.
Girer de içini.
Orada büzün içinde kırılır da vallahi zobayı da kuramazsınız. Bir, bir sürü iş çıkar size.
Durmasın arkadaşlar.
İyi haydi kolay gelsin, ben gidiyorum, motorum var aşağıda, onu getireceğim.
Hadi git ya, bir çırpacak, kuracak zobayı.
İyi haydi.
Ha?
Kıymetli takipçilerim, Rahime teyzeniz de vallahi buraya evi bakın.
Böyle işte. Ne oluyor işte.
Yeni katılan arkadaşlar, takipçi dostlarım.
Böyle ne yapayım?
Bura Rahime teyzenizin bir göz odası. Bakın şöyle. Bura harabe gibi vallahi. Şuna bakın, her şey ortada. Soba kurulacak şu bacası da.
Tellemiş ıslanmış bura. Yaş. Şuna bak hele. Yaş vallahi yaş, inanmıyorsan bak.
Abo.
Bak çürümeye gelmiş bak. Elini gel gel hele.
Abam.
Bak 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 su gibi. Bak.
Niye öyle olmuş anne?
Islanıyor ne bileyim ben saydan alıyor. Muşambayı sermeyeyim gördün mü?
Boyaları ne hep kalkmış.
He kalkıyor. Bunu sermeyeyim diyorum şunu.
Onlar telle diyor da ondan.
Şunu bir şey yapayım böyle dursun.
Onları serme.
Sermeyeyim şöyle sereyim. Hah öyle dursun.
Öyle işte dostlar. Rahime teyzenizin evini gördünüz mü?
He.
Bir göz odası var burası işte.
Buraya işte ne olayım ey bura. Başka bir şey yok. Sobanın altına koymuşum da.
Elleme onu, koruk dursun.
Şunu kim koyacak da? Mecbur koyacak eleyim biriyle. Hı?
İyi bağlım koy.
Koyayım şöyle.
Haydi bağlım. Ben gidiyorum aşağıya.
He, gidiyor mu?
İyi haydi kolay gelsin size. Çırpınca çağırın kurarım ben. Haydi arkadaşlar görüşürük. Tekrardan merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de BİM'deyiz değerli dostlarım. BİM'de alışveriş yapıp gezerken Hacer ablayla karşılaştık. Hacer abla dedim gel bir şöyle beş dakika bir vlog çekelim dedim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hacer ablam da beni kırmadı. Akrabam sağ olsun. Çekim yapıyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, güldürüyorlar, kusura bakmayın, İmran Hanım güldürüyor.
<laughs> Ne uğraşacaksın? Yapacak bir şey yok. Buranın şeyi.
Müdürü.
Aynen. Sen ne ordun ya? Ne yaptın Hacer abla?
Eyvallah, sütüne yoğurt almaya geldim.
E, ne yapacaksın?
Süt lazım oluyor evde.
Sütlü mü pişireceksin?
Yo, sütle normal süt alırım, buradan kullanmam.
Niye iyi olmaz mı?
Ne bileyim, hiç kullanmadım ki. Evet canlar, Rafet Bey'le BİM'de denk geldik. Benim biraz ufak tefek alışverişim var, çok değil. De Rafet herhal bayağı doldurdu.
Vallahi ne olayım? Peçete, kağıt havlu, yumuşatıcı bitmiş Hacer abla makinenin. Öteberi hiç bitmiyor da alınacak. Çamaşır suyu aldım, tuvaleti banyoyu, öteberi yıkıyorum.
Aynen.
Bardaklarını ondan sonra onu aldım. Piriş, makanya şehriye, şunlardan şunlardan aldım. Ne olacak?
İyi olanlar öyle oruçta her şey yeniliyor, isteniliyor.
Aynen her şey iniyor, işiliyor, isteniyor. Sen ne oldun, ne yaptın Hacer abla?
İyilik, sağlık vallahi, ben de ne yapayım, biraz BİM'e bakmaya geldim.
Yemeğin hazır herhal.
Hazır.
Ne pişirdin ya?
Vallahi şey pişirdim, sulu köfte, canları istemesin.
Ha, iyi.
Ondan sonra yanına bulgur pilavı kavuracağım.
Şöyle gel.
Yoğurdun annemi gidiyor bulgur pilavı.
He canım o, o gider.
Ee,
Yanına cacık da yapsan gider, yoğurt da koysan gider.
o da sulu, o da sulu olmaz. Onun yanına bulgur pilavı yaparım, yoğurt koyarım, karıştırır yerler.
Aynen öyle.
Ee,
Yesinler aman ağzınız tatlı, gönlünüz hoş olsun yeter.
öyle vallahi, Allah çok şükür.
Ee, biz de öyle arkadaşlar.
İyi. İşgal etmiyor herhalde.
Hacer Hanım, bir tane bulaşık sabunu alabilir miyim?
Piril mi? Şundan mı?
Gel gel. Bitirdi dedi herhalde.
Bulaşık deterjanı.
Evet, tamam tamam tamam.
Bulaşık diyeceksin o.
Tamam tamam.
Hı hı, tamam.
Tamam.
Bulduk bulduk bulduk. Şu da olabilir. Şu ver onu.
Feyri bu. Al. Bu da Feyri.
Alayım onu.
Tamam. Hadi. İyi yayınlar.
Sağ ol Alemim, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Öyle arkadaşlar işte biz de BİM'deyik. Değerli takipçilerim şöyle geçelim de. Ay işgal etmeyelim Hacer abla. Vallahi bu bizim köyümüzün BİM'i arkadaşlar.
Aynen.
Evvel bura Ali Usta emmimin eviydi. Vallahi ince eski evler, tarihi eser evler.
Ali Usta kim?
Bura Cihan Alamgil'in eviydi.
Hmm.
Eski çok yıllar önce bir belediye başkanlığı yaptı rahmetli Osman emmim.
Sen yetmiş yaşında var mısın?
Ben bilirim Osman emmiyi. Osman emmim öleli ne oldu da belediye başkanlığını bilmem. Ee, yani belediye başkanlığı yaptı diller.
Hmm.
O aldı buralar arkadaşlar. Onun eviydi. O da sattı. Ev yaptırdı gidince başkası aldı, bim oldu. Ektiğim nohut, diktiğim nohut, leblebi şeker oldu arkadaşlar. Artık bura modernleşti, bim oldu değerli takipçilerimiz. Yapacak bir şey yok buralarda böyle.
Vallahi lafı iyi biliyor Rafet. Ben bazen ne konuşacağımı şaşırıyorum.
Niye ne konuşacaksın şaşırıyorsun?
Ne bileyim.
Tırmanlarda yayılırlar, avratlardan sayılırlar. Şu telefon kimin ya?
Benim.
Oraya niye koydun hadi şeyin? Şampiyonların üstüne.
Aa, unutmam alırım.
Aman unutma. Sen unutun giden de cibime kor götürür giderim.
<laughs> Canın sağ olsun.
Ee, öyle işte arkadaşlar, Hacer ablanın da kanalı var biliyorsunuz. Değerli takipçilerim, Hacer'in Köy Hayatı. Biz akraba il değil, il olsa çekinmez. Benim akrabam olur Hacer abla.
Aynen öyle arkadaşlar. Neyse canlar. Sonra görüşürüz.
E, tamam.
Geç kalıyorum çünkü Şahin evde beni bekliyor.
Şey, e, sonlandır da ben Hacer ablanın telefonuna da çek getir.
Ha, yok.
Arkadaşlar soğanı diktik geldik. Bime gittik. Alışveriş yaptık. Hacer ablayı gördüm. Selamlar çekimi yaptık Hacer ablanın anne. Ondan sonra arkadaşlar neler aldım size şöyle göstereyim. Şöyle altılı, e, üçlü on iki paket tuvalet kağıdı aldım arkadaşlar tuvalete.
Tuvaletine mi aldın?
Şöyle altılı peçete aldım değerli takipçilerim.
Elimizi mi sileceğiz?
Tabii peçete şurada. Şundan e, Guldal çamaşır suyu aldım. Şöyle sana su aldım.
Ha, onu.
İçti he, hazır su içeri arkadaşlar annem. Hazır su aldım şöyle. Değerli takipçilerim anneme. Bakın şöyle.
On iki tane mi?
üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane su aldım. Değerli takipçilerim.
İki günde içeri Mevlütcan yavrum.
Şöyle bir Ramazan şerbeti aldım. Hayırlı Ramazanlar sizlere arkadaşlar. Mevlüt canıma bir çiğ çikolata aldım. Bir Kinder süt dilimi aldım şöyle. Bir yumuşatıcı aldım şöyle arkadaşlar. Bir sabun aldım şöyle ışıl.
Sabun iyi oluyor ya, evde değil.
Pirinç aldım iki paket şöyle arkadaşlar. Ondan sonra iki paket de şehriye aldım. Bir arpa bir til. Değerli arkadaşlarım. Bir de şunları aldım. Şey, şekerpareyle e, kalbura bastı tatlısıymış arkadaşlar.
Bir de parfüm aldım, o da parfüm.
E, o he bir de deodorant parfüm aldım şöyle arkadaşlar. Takipçilerim bunları kaynatacağımızsın da suyun içinde sütü çiğe çıkaracağımızsın tek diye.
İftar ne öğrenelim, ne yiyelim almalım da.
Ee, arkadaşlar soğanı diktik geldik, yorulduk.
İllik var, iftar var.
Soğan
İlliğe ne bir şey yok, iftar için almış hafif şey parçalı.
illik de oluyor adamı şeyde.
Şey alsanın peynir, illiğinde yedi peynir.
Peynir var.
Peynir var.
Tamam.
Var peynir. Şuradan içeri koyun bunları da. Arkadaşlar. Şunları da yapmaya kalkayım. Değerli izleyicilerim. Rafet kardeşimiz kalksın iş başına.
Onu da çıkar kızım çocuk içecek ama.
Arkadaşlar şunu da şuraya koymaya çocuk istesin. Dostlarım. Ne öğrenelim, ne yapalım arkadaşlarım.
Bunlar da soğan.
Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Rafet'in Hayatı YouTube kanalında kalın.
Soğanın kıymeti var ya.
Abone değilseniz aboneleriniz olun. Beğenilerinizi yapın, yorumlarınızı atın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Aydın arkadaşlar.
Haydi Allah'a emanet olun yavrularım haydi.